Birlikte Avrupa'yı Keşfedelim online eğitim serilerine hoş geldiniz. Bugün sizlere bahsedeceğimiz ülke Finlandiya. Finlandiya'nın başkenti Helsinki'dir. Finlandiya'da Fince ve İsveççe konuşulur. Çavdar ekmeği, somon balığı çorbası, tarçınlı hamur tatlıları ve kızarmış deniz ürünleri Finlandiya'nın en sevilen yerel yemekleridir. Finlandiya'da ilginizi çekebilecek aktiviteler arasında karların üzerinde yapılan köpeklerin çektiği kızak turlarını sayabiliriz. Kemi Buz Kalesi ve buzdan yapılmış oteli, yıl boyunca ziyarete açık Santa Claus Köyü ve tabii ki bir de Kuzey Işıkları. Kuzey ışıkları dünyanın manyetik alanı ile güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşimi sonucu gökyüzünde ortaya çıkan doğal ışımalardır. Finlandiya'da görebileceğiniz hayvanlar boz ayılar, geyikler, ağaç kakanlar, kartallar ve kar baykuşlarıdır. Şimdi bir de dilerseniz bu ülkede gezerken ihtiyaç duyacağımız birkaç pratik kelime öğrenelim. Merhaba,
Hei. Hei.
teşekkürler.
Kiitos. Kiitos.
Benim adım.
Minun nimeni on. Minun nimeni on.
Bir başka Avrupa seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.